Selamun aleyküm kardeşlerim. Peygamber Efendimizin hayatını anlatan kitapta en son on üçüncü bölümde kalmıştık. on dördüncü bölümle yarım saatte sizlerleyiz inşallah. Şu anda yüz kırk dördüncü sayfaya kadar geldik. Önümüzde tahminen bir yüz elli yüz altmış sayfa daha var. Şuradan e, Miraç mucizesine karşı müşriklerin tutumunu anlatacağız. Kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. Bu Peygamber Efendimizin hayatı önemli. Hem okullarda olsun hem yarışmalarda olsun. Ee, Peygamberimizin hayatı çok önemli. Benim yapmış olduğum çalışma e, bu yarışmalara katılacak olan kardeşlerimizin bu yarışmalara, sınavlara girecek kardeşlerimiz bu YouTube sayfamızdan oynatma listesinde zaten e, Peygamber Efendimizin hayatı diye orada bir bölüm var. Oradan hiç reklamsız olarak bu videoları dinleyebilir, hem de çalışabilir. Böylece ne yapacak? Hem de yarışmalara, okula, e, sınavlara, e, sınavlarda başarılı olma durumlarını artıracaklar. Bir kitap okumayla bir dinleme farklı. Kitap okuduğunuz zaman iş yapamazsınız. Çünkü gözlerinizi kullanıyorsunuz ama e, kulaklık takarak onu dinlediğiniz zaman hem de işinizi de yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda iş yerlerinde mesela Peygamber Efendimizin hayatını merak edenler için de böyle bir çalışma yaptık kısa özet olarak. E, yani özet derken genel hayatının özeti, yani kısa olarak hadiseleri anlatıyorlar. Doğrusunu Rabbimiz bilir. Ee, eski zamanki insanların bırakmış olduğu eserlerle bu zaman Kur'an-ı Kerim'den bakılarak yazılan kitapları biz de okuyoruz. Şüphesiz Peygamber Efendimizin hayatı örnek alınacak, uyulacak bir hayattır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de öyle buyurmaktadır. Ve başlayalım kardeşlerim. Miraç mucizesine karşı müşriklerin tutumu. Yani Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'de yazan bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya Peygamber Efendimiz bir anda gitmiştir. Miraç hadisesi bunun üzerinedir ve orada namazı e, peygamberlerle görüşmüş. Allahu Teala'nın huzuruna çıkmış ve Ettehiyyatı duası da e, namazda oturuşlarda okuduğumuz Ettehiyyatı duası da o Miraç'ta bize miras olarak kalmıştır kardeşlerim. Şöyle mesela e, dil ve beden ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır. Bu Rabbül Alemin'in sözü olarak Peygamber Efendimiz Miraç'ta huzuruna çıktığı zaman setrül bir şey kademe var. Oraya kimse Allah'ın izni dışında kimse çıkamıyor. Melekler dahi her şeyi yarattıkları çıkamaz. Bir tek Peygamber Efendimiz çıkmıştır. Setretül Münteha mı artık bilmiyorum. Şimdi unuttum. Ee, şöyle toparlayalım. Kusuruma bakmayın, kafam biraz yoğun. Dil ve beden ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır. Allah'adır. Ey Peygamber, Allah'ın rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Şimdi bak, ezberlediğim şeyi unuttuk. Yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Ettehiyyat duasını siz gene bir anlamına bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Sonra Peygamber Efendimiz cevabında şöyle Rabbül Alemine diyor. Selam benim üzerime olsun, iyi ve takvalı kulların üzerine de olsun diyor. Ve orada bu olaya şahitlik eden Cebrail aleyhisselam duyuyor konuşmaları ve kelime-i şehadet getiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bu ettehiyyatü duası diyelim. Kur'an-ı Kerim'de geçmez duadır bu. Ee, Allahu Ekber'le başlar. Böyle bir bilgi verdim size. Biraz eksik oldu. Ezberlemişiz ama kamera karşısında birini anlatırken unutabiliyorsun heyecandan. Normalde sakin kafayla gayet güzel anlatabiliyoruz. Neyse. Sülçü ihsan ettikse affola, Rabbimiz bizi bağışlasın inşallah. Ee, başlayalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İsra ve Miraç hadisesini Mekkelilere anlatınca müşrikler buna inanmadıkları gibi ellerine büyük bir fırsat geçmiş gibi kullanmak istediler. İnsanlara, özellikle de Müslümanlara Muhammed Aleyhisselatü Vesselam iki aylık mesafeyi bir gecede gidip geldiğini söylüyor.
<coughs> Bu akıl almaz bir şeydir. Arkadaşınız sizi aldatmaktadır. Artık onu bırakın şeklinde konuşmalar yaptılar. Bunun üzerine kimi insanlar imanlarından döndüler kardeşlerim. Durum Hazreti Peygamber şey Hazreti Ebu Bekir'e iletince iletilince Hazreti Ebu Bekir bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyorsa mutlaka doğru söylemiştir. Biz bundan daha büyüğüne inanıyor ve hemen her gün ona gökten vahiy indiğini kabul ediyoruz demiş ve bundan dolayı Sıddık unvanını almıştır kardeşlerim. Müşrikler olayın gerçek olmadığını ispatlamak için Kudüs'teki Mescid-i Aksa'yı sordular. Mescid-i Aksa'nın kaç kapısı var? Şurası nasıl? Burasında ne var diye, diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a soru yağmuruna tuttular. Hazreti Peygamber bu konuyu şöyle anlatmıştır. Kureyş bana seyahat ettiğim yerler, özellikle Mescid-i Aksa ile ilgili öyle şeyler sordular ki İsra gecesi bunlara hiç dikkat etmemiştim. Fakat Cenab-ı Hak benimle Beyt-i Makdis arasındaki mesafeyi kaldırdı. Ne sordularsa oraya bakarak cevap verdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların sorularını cevaplamakla da yetinmeyip yoldan gelirken karşılaştığı kervanı, onun durumunu anlattı. Müşrikler durumu gelen kervandan sorunca söylenenlerin aynen doğru olduğunu öğrendiler. Ancak yine de inat edip iman etmediler ve bu bir sihirdir dediler. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kabileleri İslam'a davet etmesi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın tebliğ için her fırsatı değerlendiriyordu kardeşlerim. Davasını ayrı ayrı fertlere anlattığı gibi gruplara da anlatıyordu. Özellikle hac mevsiminde Mekke'ye çokça yabancı geliyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu fırsat bilerek onları İslam'a davet ediyordu. Ebu Talib'in ölümüyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ve diğer Müslümanlar taviz vermeden dinlerine davete devam ediyorlar ve gittikçe sayıları da artıyordu. Buna karşılık Mekke müşriklerinin baskıları da giderek artıyor, iman edenler oldukça zor günler geçiriyordu. Peygamber Efendimiz İslam'ı anlatmak hem de kendilerini barındıracak bir yer bulmak için değişik yerlerden gelen insanlarla görüşmüş, ancak hiçbirinden olumlu cevap alamamıştı. Bunda Ebu Leheb'in insanların, Ebu Leheb gibi insanların Peygamber Efendimizin görüştüğü kişilere gidip anti propaganda yapmalarının da yan etkisi vardır. Nihayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'den gelen bir grupla karşılaşınca Medine'den gelen bir grupla karşılaşıncaya kadar bu durum devam etti. Altı kişiden oluşan bu grup Medine'nin Hazreç kabilesine mensuptular. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları İslam'a davet edip kendilerine Kur'an okudu. Onlar da daveti kabul edip iman ettiler. İman eden bu şahıslar Medine'ye Yahudilerle Medine'de Yahudilerle beraber yaşıyorlardı. Yahudiler kitap, kitap ehli olup peygamberler hakkında bilgi sahibiydiler. Yahudilerle Medineliler arasında zaman zaman çarpışmalar oluyordu. Böyle zamanlarda bu Yahudiler Medinelilere yakında bir peygamber gelecek, ona tabi olup sizi öldüreceğiz diyorlardı. Yahudilerin bu sözlerinden dolayı Medinelilerin de aslında yakında bir peygamberin geleceğinden haberleri vardı. Hatta bu görüşmelerinde kendi aralarında konuşurken, "Ey millet! Vallahi biliyorsunuz ki bu şahıs Yahudilerin sizi kendisiyle korkuttukları peygamberdir. Dikkat edin de sizi kendisiyle korkuttukları peygam dikkat edin de sizden önce onlar buna iman etmesinler" dediği de anlatılır. Diğer taraftan iman eden bu Hazreçlilerle Medine'de bulunan Evs kabilesi arasında kan davaları yüzünden savaşlara kadar giden bir düşmanlık vardı.
Dolayısıyla Medineliler bir taraftan kendi aralarında bir anlaşmazlık içerisindeyken diğer taraftan da Yahudilerle bir mücadele durumundaydılar. Tarih boyunca olduğu üzere Yahudilerin olduğu her yerde fitne, fesat ve düşmanlık eksik olmamıştır kardeşlerim. Medine'de de aynı tavırlarını sergiliyor, Hazreç'le Evslileri birbirine düşürerek zayıflatıyor, birbirleriyle meşgul edip kendi güçlerini artırıyorlardı. Aslında Medine'de var olan bu tablo Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve dolayısıyla İslam'ın oraya girmesine müsait bir zemin de hazırlıyordu. Esad bin Zurare, Avf bin Haris, Rafi bin Malik, Kutbe bin Amir, Ukbe bin Amir ve Cabir bin Abdullah adlı bu şahıslar iman edip mümin bir şekilde ayrıldılar. Evs kabilesiyle aralarında yıllardır süregelen savaşların yol açtığı düşmanlığın İslam sayesinde ortadan kalkacağını, iki kabile arasında birlik ve beraberliğin yeniden kurulacağını ümit ettiklerini de söylediler. Birinci Akabe biatı <clears throat> Zilhicce milattan önce altı yüz yirmi bir. Medine'ye Müslüman olarak dönen altı kişi orada iman ettikleri dini anlattı. İnsanları bu yeni dine, Allah'ın birliğine, peygamberine imana davet etti. Gayretli çalışmalarının semeresini de alıp birçok kişinin Müslüman olmasına vesile oldular. Ertesi yıl yine hac mevsiminde bu kez onu Hazreç'ten, ikisi Evs'ten olmak üzere on iki kişi Akabe denilen yerde peygamberle, peygamberimizle buluştular. Yani bu da demek oluyor ki kardeşlerim, Yahudilerin içinde de pek az da olsa Müslümanlığı kabul eden, din, yani İslam dinine geçen o zaman insanlar var. E, ehli kitaptan zor değildir, fazladır geçenler ama Yahudilerden dönmek çok zormuş yani. Pek az olurmuş. Böyle bir hatırlatma yapalım size. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın bize bildirdiği, Peygamberin bize bildirdiği. Burada Peygamber Efendimizle aralarında geçen bir takım konuşmalardan sonra bazı maddeler üzerinde anlaşıp bunu yemin, biatle pekiştirdiler.
Söz konusu yemin, biat metni şöyleydi kardeşlerim. Gerek rahat ve huzurlu iken, gerekse sıkıntılı anlarımızda, gerek sevinçli, gerekse üzüntülü durumlarımızda seni dinleyip itaat edeceğiz. Seni kendi nefsimize tercih edeceğiz. Emretme yetkisini elinde bulunduran kim olursa olsun ona itiraz ve muhalefette bulunmayacağız. Allah yolunda hiç kimsenin bizi aşağılamasından ve ayıplamasından korkmayacağız. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayacağız. Hırsızlık yapmayacağız. Zinaya yaklaşmayacağız. Çocuklarımızı asla öldürmeyeceğiz. Birbirimize asla iftira etmeyeceğiz. Ve senin hiçbir iyi hareketinde sana karşı gelmeyeceğiz. Peygamber Efendimiz de böyle bir antlaşma yapıyor. Evs ve Hazreç kabileleri samimiyet ve gayretlerinden dolayı şunu da söylediler. Ey Allah'ın Resulü! Eğer bize izin verirsen yarın sabah gidip şurada Mina'da toplanan inkarcıları kılıçtan geçirelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ise şöyle cevap verdi. Allah bana bunu emretmedi. Peygamber Efendimiz yapılan biat yeminden sonra şu hususa dikkat çekti. Eğer yemininize bağlı kalırsanız mükafatınız cennet olacaktır. Ve eğer herhangi bir hususta yemininizi, yemininizi bozacak olursanız sizi cezalandır, cezalandıracak olan da Allah'tır. Bağışlayacak olan da Allah'tır demiştir. Bu Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kendilerine İslam'ı öğretecek, Allah dinini Medinelilere anlatacak bir muallim istediler. Peygamber Efendimiz onlarla birlikte Musab bin Umeyr'i gönderdi. Aslında bu onlara dinlerini öğretmek kadar birbirleriyle düşmanlık halinde bulunan bu iki kavmi bir noktada buluşturma ve onlardaki kini gidermek için de önemli bir karar oldu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu bilerek yaptığında şüphe yoktur. Dolayısıyla o an çok ince ve doğru bir karar vererek büyük bir liderlik de yapmıştı. İkinci Akabe biatı. Zilhicce milattan önce altı yüz yirmi iki. <clears throat> Hazreç ve Evslilerden oluşan bu on iki Müslüman Musab bin Ümeyr ile beraber Medine'ye döndüler. Bunlar üzerine biat ettikleri hususları hayatlarına tatbik etmekle beraber İslam dinini anlatıp yaymaya da çalıştılar. Kısa süre içerisinde büyük başarılar elde eden bu Müslümanlar bir sonraki yıl ikisi kadın olmak üzere toplam yetmiş beş kişi olarak hac mevsiminde yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la buluştular. Bu buluşmada yeni gelenler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmekle kalmadı, aynı zamanda onu Medine'ye de davet ettiler. Gizli bir şekilde gerçekleşen bu buluşmada Peygamber Efendimizin am- amcası Abbas da vardı. Kendisi söz alarak şunları söyledi. İyice bildiğiniz gibi Muhammed şu anda kendi memleketinde ve onu himaye eden kendi ailesi içindedir. Size katılmak üzere Mekke'yi terk etmek istiyor. Eğer vaatlerinizi yerine getireceğinize ve onu koruyabileceğinize inanıyorsanız sorumluluklarınızın gereğini yerine getiriniz. Ama aksine eğer kendi hemşerileri arasından çıktıktan sonra onu bırakıp terk etmek zorunda kalacaksanız onu şimdiden davet etmeniz, davet etmemeniz daha iyi olacaktır. Hepsi bir ağızdan şöyle cevap verdiler. Bize söylediğin şeyi anladık ama Resulullah aleyhissalatu vesselam bizimle bizzat konuşmasını istiyoruz. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam kendilerine birkaç Kur'an ayeti okuyup İslam'la ilgili açıklamalarda bulundu ve nihayet kendilerine şöyle dedi. Hanımlarınızı ve çocuklarınızı nasıl koruyup gözetiyorsanız beni de o şekilde koruyacağınıza söz veriniz. Şu cevabı verdiler. Evet, şüphesiz seni hakikat ile yüklü olarak gönderen Allah'a andolsun ki emanımız altındaki kimseleri nasıl koruyup gözetiyorsak seni de öylece koruyup gözeteceğiz. Kendilerine bu sözlerinin bütün dünya ile savaşmayı göze almak anlamına geldiği hatırlatılınca kararlarında hiçbir tereddüt ve sarsıntı göstermediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kendisini ve Mekkeli arkadaşlarını, muhacirleri Medine'ye gelmeleri halinde herkese karşı koyup, koruyup, herkese karşı koruyup himaye edeceklerine dair söz verdiler.
İçlerinden biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir soru yönetti. Ey Allah'ın Resulü! Bizim bölgemizdeki Yahudilerle aramızda bir ittifak antlaşması var. Biz bu antlaşmayı bozacağız. Ama eğer biz böyle yaparsak ve daha sonra da Allah sana zafer ihsan ederse bizi terk edip kendi hemşerilerinin arasına dönmez misin? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gülümseyerek şu karşılığı verdi. Sizin kanınız benim kanım. Sizin affınız benim affımdır. Ben size katılıyorum. Siz de bana katılıyorsunuz. Siz kiminle çatışıp savaşırsanız ben de onunla çatışıp savaşacağım. Ve kiminle barış yaparsanız ben de onunla barış yapacağım. Yapılan bu biatten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aralarından dokuzu Hazreç'ten, üçü Evs'ten olmak üzere on iki temsilci seçti. Bundan sonra geldikleri gibi gizlice dağıldılar. Sabah olunca müşrikler bir şeyler sezdiler ve araştırma yaptılar. Ancak Medine'den hac için gelen müşrikler yeminler ederek böyle bir şeyin olmadığını söyleyince bir şey elde edemediler. Müslümanlar Mekke'den ayrılınca müşrikler durumu anladılar ve peşlerine düştüler. Ancak Sad bin Uba, Ubade dışında kimseyi yakalayamadılar. Onu sürükleyerek ve dayak atarak Mekke'ye götürdüler. Ancak Mekke'de bulunan bir Ahitlisinin araya girmesi sonucu onu da bırakmak zorunda kaldılar. Evet kardeşlerim, şimdi Hicret ve Medine İslam Devleti ne gireceğiz? altı dakikamız kaldı. Şimdi Peygamber Efendimizin şurada çok önemli, yani bir Müslümanın üzerine düşecek vazifeleri nedir? Burada biatta söylüyor arkadaşlar. Bir daha Okuyalım, buraya vurgu yapalım. Biz nasıl yapmamız gerektiğini. Yani Medine'de bir Yahudi topluluğu var, bir de müşrik, yani putlara tapanlar var. Ve bunlar aralarında sürekli çatışma halindeler. Nitekim hayat boyu bu böyledir. Bugün de bile böyle. Mesela hala da Gazze'de bir çatışma vardır. Yahudilerin en çok olduğu yer bir fitne, bir çatışma vardır kardeşlerim. Evet, nereydi unuttuk onları ya. Evet, bakın arkadaşlar. Gerek rahat ve biat metni şöyle. Yani Peygamber Efendimiz'e gelip Müslüman olmayı kabul eden Evs ve Hazreç kabilelerine vermiş olduğu biat metni antlaşmada şu yazıyor. Bugün hayatımıza uygulamamız gereken şey. Gerek rahat ve huzurlu iken, gerekse sıkıntılı anlarımızda.
Fatih abi abi iki on beş yapar mısın?
Ne yapayım?
iki on beş. Allah.
Gerek sevinçli gerekse üzüntülü durumlarımızda seni dinleyip itaat edeceğiz. Seni kendi nefsimize tercih edeceğiz. Emretme yetkisini elinde bulunduran kim olursa olsun ona itiraz ve muhalefette bulunmayacağız.
Allah yolunda hiç kimsenin bizi aşağılamasından ve ayıplamasından korkmayacağız. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayacağız. Bakın, burası önemli. Her yer önemli, burası daha önemli. Hiçbir şeye Allah'a ortak koşmayacağız. Birinci vazifemiz. Şey yani yapmamız e, anlaşmada geçen antlaşmaların maddelerinden. Hırsızlık yapmayacağız. Zinaya yaklaşmayacağız. Çocuklarımızı asla öldürmeyeceğiz. Birbirimize asla iftira etmeyeceğiz ve senin hiçbir iyi hareketinde sana karşı gelmeyeceğiz. Samimiyet, samimiyet ve gayretlerinden dolayı şunu da söylediler. Ey Allah'ın Resulü, eğer bize izin verirsen yarın sabah gidip şurada Mina'da toplanan inkarcıları kılıçtan geçirelim. Yani ölümü göze ala ala. Ama Peygamber Efendimiz ne diyor? Allah bana bunu emretmedi diyor. Evet kardeşlerim, bugünkü süremiz de sona ermiştir. Ee, videoyu beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.